Daha evvel burada da programlar yaptığımızda Atatürk mason mu değil mi şeklinde bir tartışma oldu. Ve bu konuda bana da ölüm tehditleri vesaire geldi. Efendim Atatürk'ün mason olduğunu söyledi, o zaman öldürelim şeklinde. Cebimde duruyor. Tabii bunlar hakkında takibatlar vesaireler ayrı mesele. Ama ben bir küçük belge gösterdikten sonra konumuza geçeceğim. Şu elimde tuttuğum, bilmem gözüküyor mu?
Evet.
Jürgen Holto adlı masonun özel izinle, kendisine verilen özel izinle, tarihçi bu adam, masonluk tarihiyle ilgili Alman masonlarının özel locaları var. Bu localarda gerçek olarak masonluk kaydı olan kişiler var. Mason olmuşlar ve hayatlarında mason olarak Almanlar tarafından kabul edilmiş olanlar. Mustafa Kemal Paşa 1935'ten sonra biliyorsunuz mason localarını kapattı. Ama İttihat ve Terakki'ye girebilmek için mutlaka mason olmak gerekiyordu. İttihat ve Terakki Mason Kulübü. Dolayısıyla bu kitap gördüğünüz gibi baskı tarihini söyleyelim. Kitabın burada da yazıyor, orijinal belgelerdir diyor. Yani localardan gelen belgelerdir diyor. Ve kitabın da bu 6. baskısı 1991. Bu kitabın açıyoruz. 139. sayfası. Bu kitabın 139. sayfasında Mustafa Kemal Atatürk yazıyor. Şimdi beni öldürmeye kalkanlar önce bunları temizlesinler bana gelmeden önce. Bunu küçük bir not olarak ekledim. Geçiyorum.
5816'dan falan korkmayın. Devam. Bakın sonuçta yani ne derler, korkunun ecele faydası yok. Bir şekilde yine öldürüldü Aydın altında. Allah rahmet eylesin. Keşke çıkıp söyleseydim onu, okusaydın yani. Burada ölümüne kadar Mustafa Kemal masondu. Ölümüne kadar. Tamam, bu kitapta o. Başka masonlar da var. Şimdi <coughs> bizi ilgilendirmiyor. Burada da buradaki ölümüne kadar önemli. O cümle önemli. Burada da masonların koruyucusuydu diyor bakın. Masonların koruyucusuydu diyor. Mustafa Kemal masonların koruyucusuydu. Bu şurada sayfa 122 ve burada Cavit Bey ile beraber diyor, David diye yazıyor, David Bey. Cavit Bey ile beraber and Mustafa Kemal both were ardent dönme diyor. Ateşli dönmelerdi diyor şurada. Ateşli dönmelerdi diyor. Sonradan diyor işte diyor he adopted the name of Atatürk. Atatürk adını şey yaptı diyor. Aldı diyor.